Barbie! Orada mısın? Barbie? Neden ses vermiyor, ses vermiyorsun? İçeri giriyorum bak. Tamam o halde. Sen bilirsin. Barbie orada mısın? Buranın hali ne böyle ya? Neden bu kadar pis? Elbiseler havada uçuşuyor resmen. Buranın hali ne böyle ya? Dışarı çıkacağım dedi. Dışarı çıkmış olmalı herhalde. Evinde yok, şimdi evinde yok. Ama neden bu kadar dağınık burası? Hırsız falan girmiş olabilir. Çünkü o o kadar dağınık birisi değildir. Neyse. O gelene kadar ben de birazcık toparlamış olurum. O yüzden başlayalım şimdi yavaştan. İlk önce yatağını toplayacağım. Gerçekten burası çok dağılmış. Neden böyle olduğunu anlamadım gerçekten de. Hırsız falan girmiş olmalı herhalde. Çünkü bu kadar dağınık bırakmaz o odasını. Evini, hiçbir yerini o kadar dağınık bırakmaz o. Neyse. Toparlamaya başlayayım da. <clears throat> Evet. Valiz, valiz, valizimizi kapatalım. Şöyle bir kalsın bu. Ee, şu piyanoyu kapatalım. Tamam. Şimdi ee, hı, tamam. Şu askıyı alalım buradan. Bunu da alalım. Aa, burada telefonu kalmış. Bu da bir kalsın. Şurayı kapatalım. Buradaki ayakkabıyı da alalım. Burayı da kapatalım. Hop. Toka düştü. Evet, aldık. Şimdi şu elbiseleri katlamaktan başlayabiliriz. İnşallah çok uzun sürmez. Barbie o zamana kadar gelir bence yani. Şöyle hemen başlayabiliriz. Gerçekten bu kadar dağılması beni şaşırttı. Kendisi de dağınık bırakmış olabilir. Hırsız da girmiş olabilir. Hiç belli olmaz. Yani olsun. Herkes kirlilik yapabilir yani. İlla yapmayacak diye bir şey yok. Neyse şu çantalarını da şöyle bir koyalım. İlk önce şunu koyalım. Hmm, şimdi şunu. Hmm, başka burada da var. Burada da bir tane el çanta var. Ne kadar çok çantası varmış Barbie'nin. Gerçekten şaşırdım. O bu bir kere rafından çıkmış. Ha, şimdi oldu. Bunu iyice yapabilmişiz. Bunu koymuştum. Hı. Tamam. Şimdi buradaki kıyafeti alalım. Asalım, asabiliriz inşallah. Asıl, asılabilir mi? Asılır aynen. Bunu da koyalım.
<clears throat> Bu kıyafetimizi de asıyorum. Burada bir tane yeşil elbise vardı. Nerede acaba? Birçok elbisesi de kaybolmuş neredeyse. Herhalde. Bunu da böyle koyayım bari. Başka elbisesi? Hmm. Bakayım. Şu yatağın altına bakayım bir de. Yatağın altında var bir sürü şey. Bunlar nedir böyle? İki tane kolonya. İki tane kolonya var. İki tane de elbise var. Yeşil elbise dediğim de bu olmalı herhalde. Gerçekten inanamıyorum. Çok şaşırtıyor bu beni. Neden her yer çok dağılmış ki ya? Anlamış değilim hala. Bunu da böyle asayım neyse. Şu elbisemizi de biraz kırmızıyla alabiliriz bunu da. Ay. Gerçekten elbiseler beni birazcık yordu gibi. Neyse şimdi bunları nereye koyacağım ben? Bunlar şimdilik burada kalsın. Çünkü onların yerleri belli değil. Şu valizi de şöyle koyalım bari. Şöyle aslında koyabiliriz. Evet. Oldu. Şimdi de şu çekmeceye koyulacak malzemeleri toplayalım. Bu çekmeceye ait, bu da çekmeceye ait iki tane oyuncak tokalarımız. Ee, ondan sonra bir de e, şurada da bir tane tokamız var. Bunu da koyalım. Telefonu böyle şimdi koymayalım ama kolyemiz. Kolyemizi de böyle koyalım. Ee, okuma kitabı var. Okuma kitabını da şöyle koyabiliriz. Evet. Şimdi ayakkabılarda sıra. Bu ayakkabının eşi burada. Bunun eşi nerede? Ee, bunun eşi yok herhalde. Ha, buradaymış ya. Yemin ederim körüm. Neyse, bunun eşi zaten yerinde duruyor. Bunun eşi de bu. Bunun eşi nerede? Burada. Bunları da koyalım. Bunun eşi de burada. Telefonumuz da burada. Şimdi dolabımızı şöyle birazcık geri alalım. Şunları da şöyle birazcık geri alalım. Evet, şimdi birazcık daha zor bir şeye geçiyoruz. Evet, bu yapacağım şey biraz daha zorlu gibi. Çünkü ee, bez, bez, aynen bez. Her yere bunlardan süreceğim şimdi bir de. Her yerini iyice bir temizleyelim şuraları. Şu rafları temizleyelim.
Bunları zaten ben sonra kuruturum. Bunlar şimdilik böyle bir ıslak kalsın. Ay, rafları temizlemedik. Neyse, şurası açık olan yerleri birazcık temizlemeye başlayabiliriz. Oo, burası bayağı bir kirli gözüküyor. Şöyle temizleyelim iyice. Birazcık aşağısına gelmek lazımdı. Şöyle biraz alalım. Evet. Şimdi geri koyabiliriz. Şimdi şunu birazcık öne alacağım. Çekmecelerin içini de oyuncaklar da gidiyor. Şöyle de temizleyelim. Oo, bayağı bir kirlenmiş buralar. Dolapların içine kadar toz her yer. Ay, burada kitabı var. Hı. Hı. Evet, şimdi Allah gidiyordu az kalsın. Şurayı da temizleyelim şöyle. Aynamızı da temizleyelim. Evet. Hı. Şimdi de birazcık yatağımızın tozunu alalım. Gerçekten buralar bayağı bir tozluymuş. Yatakta Allah elimden gitti bez. Bu arada şu telefonu tekrardan buraya koyabiliriz. Şuraları da temizleyelim iyice. Evet. Bez işi de bitti. Şimdi bunu çöpe atalım. <clears throat> Evet. Şimdi <clears throat> Şimdi evet, yeni bir bez ve bunu ıslatıp koyacağız birazcık da. Aslında bunu Vileda gibi kullanacağım biraz. Evet, yani şöyle sadece yere süreceğim. Oo, burası kirlenmiş. Oraya ne olmuş acaba? Neyse, o leke çıkmıyor herhalde. Neyse. Şöyle silmeye devam edelim. Bu yerleri silmek için bir şey Vileda gibi aslında. Yatağın altını da temizleyelim iyice. Şuraları da temizleyelim.
Evet. Şuraları da temizleyelim. Şurası gözüme çok kirli gözüktü ama neyse. Şurayı bir kez daha ıslatıp temizleyince oluyor. Hayret. Her yeri temizledim, kirli çıktı ama kirli kıyafeti çıkmadı. Aslında kirli kıyafeti çıkmadığına temiz te- sevindim. Şöyle iyice açıp temizleyebilirim. Evet. Yatağın altında son bir kez temizledikten sonra işimiz bitiyor. Tamam, şimdi bunu da çöpe atalım. Şu ıslak şeyimizi de kaldıralım. Ve buraların birazcık kurumasını bekleyelim.
Arkadaşlar bunları ben düşürmedim. Kendileri düştüler gerçekten de.
Ay bu ne ya? Bir mutfağa gideyim dedim, yine kirlenmiş. Yine düşmüş bunlar. Allah Allah. Bir mutfağa gideyim dedim. Allah Allah. Neden böyle oldu ki? Raf yerinden çıkmış resmen. Birazcık değişik olmuş aslında. Neden düştüğünü anlamadım. Neyse. Aslında kıyafetlerin raflar şey askılardan çıkmaması iyi olmuş ama düşmesi kötü olmuş biraz. Ayakkabı da düşmüş. Allah Allah. Bir iki dakika mutfağa gideyim dedim. Ne, neler yaşanmış. İki dakika içerisinde. Neyse. Şimdi birazcık şunları sıkalım. Bu arada yerler de kurumuş. İyi. Ay Allah. Bunu da temizleyelim. Aslında Barbie'nin astımı vardı herhalde ve ben buralara neler neler sıktım. Neyse, şundan bir kez daha çalkalayıp şöyle bırakalım. Aslında ayna da ıslandı biraz ama neyse, artık onun için de yeni bir tane bez alalım şuradan. Evet. <clears throat> Yani evet, bu kadar oldu herhalde. Barbie de birazdan gelir zaten. Barbie de gelince bu odasını temiz görünce mutlu olur diye düşünüyorum. Ee, yatağımızı da zaten toparladık. Yatağını da toparladık. Dolabını düzenledik. Çalışma masasını toparladık ve çekmecelerini silip temizledik. Bence gayet güzel oldu. Siz de beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.